Suçumu sen bilmezsin, ben biliyorum, bana falan zamandaki işlediğim suçu affet falan demeye gerek yok. Onu suçtur yani. Yani suç üstüne suç işlersin. Onun için Allah bize gerçek tövbeyi nasip etsin.
Tilki tövbesi vardı babacığım. Siz anlatıyordunuz. Sizin bir fıkranızla bitirelim bari.
He, ya tilki.
Evet.
He. Efendim şimdi e, köyün birine bir tilki çok yanaşmış böyle, çok alışmış. E, tilkinin de vazifesi kümeslere girip tavukları yemek. Köylü ne yaptıysa efendime söyleyeyim e, tilkiyi yakalayamamışlar. Bir tanesi demiş ki biz demiş köye yakın köye yakın mesafeye bir tavuk bağlayalım. Tavuğun da bacağına bir bomba koyalım. Tilki gelip tavuğu koparıp alacağı zaman bomba patlar, tilki de geberir. Tamam. Şimdi efendim tilki gelmiş bakmış ki köylü oraya bir tavuk koymuş. Öyle diyor, bu tavuğu buraya koymuş ama diyor. Bunda diyor bir hile vardır diyor. Etrafında dönüyor tavuğun böyle. E, dokunmuyor ama. Bir arada bu da bakmış ki kurt da var orada. Kurt da gelmiş. Kurt demiş ki ne yapıyorsun demiş. Demiş ki işte köye gireceğim de zaman bekliyorum böyle. Bu tavuğu niye yemedin demiş. Demiş ki ben bugün demiş orucudum demiş. Onun için demiş iftarı bekliyorum demiş. O zaman kurt sen oruçsan ben oruç değilim diyor. Tavuğa dalıyor. Tavuğa dalınca da bomba patlamış. Bomba patlayınca bu sefer ne yapmış? Ee, şey kurt böyle bacak atıyor.
Tilki.
Geriye gelmiş şimdi tav tilki tavuğun öbür bacağını yiyor şimdi. Kurt demiş ki ulan hani sen oruçtun ya demiş. Top patladı görmedin mi demiş. <laughs> Yani iftar oldu demiş. <laughs> Şimdi bu tilkilerin hikayesi Allah onlara o e, şeyi vermiş, hissi vermiş bak o. Mesela e, birçok şeylerden o çok kurnaz. Efendime söyleyeyim. E, yine bir gün hoplaya zıplaya buraya geliyor tavuk yemeye.
Çırak yakalanmış. Fakat bu sefer yakalandığı tuzak tavşan tuzağıymış. O yanı zorluyor, bir yanı zorluyor. Ya Rabbi diyor, bak diyor. Ben diyor buradan diyor kurtulursam diyor, senin kullarına şu kadar buğday dağıtacağım. Bu kadar yardım edeceğim. Şöyle böyle atıyor. Böyle zorlanırken çıkarıyor ayağını. Şimdi başlıyor hoplamaya, zıplamaya. Ya Rabbi diyor. Kurtuldum ama diyor. Sen diyor bilmiyor musun diyor benim ambarım yok, ekinim yok. Ben nereden alacağım da nereye vereceğim diyor işte diyor. Sen o anda yalvardım diyor. Sen de diyor çıkarttın ben işte de falan filan öyle dalga geçer gibi. Bu sefer kurt kapanına düşmüş ayaklarıyla beraber. Ee, Ya Rabbi demiş de bak demiş fakir fukaraya demiş buğday almaya gidiyordum. Yine yakaladım ben demiş. Ama yok artık bu sefer. Bu sefer ki post elden gidecek galiba. Onun için tilkilerin de kendilerine göre bir tövbe istiğfarları varmış demek ki. Tilkilerin daha çok hikayeler de var. İnşallah bir dahaki konuşmalarda onlardan da size naklederim inşallah.
Eyvallah.